Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün şoklara bildiğiniz üzere 9'lu Hot Wheels'lar geliyor. Bakalım. Ben de bugün bir işim vardı. Şimdi çıktım. Kırmızı şeytanla yollara düştük. Bir iki tane şoka bakacağım. Dün bir şoka uğradım. Pek güzel araçlar yoktu. Tekli olarak aldığımız araçlardan vardı içinde bolcana. Pek hoşuma da gitmedi 9'lu set. İki tane gördüm bir şokta. Bakın bugün farklı şoklara gideceğim. Bakalım ne olacak? Bulabilecek miyiz güzel bir şeyler? Amacım onlu ve üçlü setlerde gelen Honda Civic Type R siyah olanı bulabilmek. İnşallah umarım bulabiliriz. Bakalım yollara düştüm. Bir iki şoka uğradığımda şokların önünde tekrar açarım. Şokların içinde açarım videoyu. Şimdilik keselim.
İlk şokta böyle bir şey var. Bunları tekli aldık. Aa, bunlar kötü ya. 10 tane şey fantastik. Çok kötü. Bir Audi, bir Merso. Geri kalan çok kötü.
Arkadaşlar ikinci şoka geldik. İlk şokta gördüğünüz üzere çok kötü şeyler vardı. Çok fantastik modelle karışık araçlar vardı. Bakalım inşallah Type R'ı bulursak Type R'lı olanı alacağım ama pek ümidim de yok. Bakalım bu şokta nelerle karşılaşacağız, neler bulacağız.
Burada da aynıları var ya. Hepsi aynı. Çok fantastikli. Gerek yok.
Arkadaşlar şimdi üçüncü şokumuza geldik. Bakalım üçüncü kez şoka uğramış olacak mıyız, olmayacak mıyız? Yoksa aynı modeller tekrar burada da mı karşımıza çıkacak? Pek umudumuz kalmadı artık. Umudumuzu yitirdik. Civic Type R'ı bulamayacağız galiba. Bakalım içeride neler var? Var mı yok mu? Burada bitirmiş de olabilirler. Hadi bakalım.
Yok, burada da aynı arabalar var hep. Boşuna gezmeye değmez. Hep aynı. Gerek yok hiç. 3 tane üstünde de aynı arabalar, aynı. Önceden aldıklarımız. Boşuna gezmeye gerek yok.
Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Şoklara gittik. 3 tane şoka gittim. Fakat üçünden de elimiz boş çıktık. Videoda gördüğünüz üzere 3 şoktaki arabalar da birbirinin aynısı. İçinde bir sürü fantastik model olan kutulardı. 9'lu setlerdi. Pek güzel bir şey yoktu. İçindeki çoğu araba bende var zaten. Yani bir Mercedes, Audi falan güzeldi beyaz. Yani Mercedes'in sarısı var. Ondan sonra kırmızısını açmıştık zaten. Audi'nin de siyahı var zaten. Füme gibi bir rengi var. Yani pek gerek yoktu aynı kutu olduğu için almaya.
Bir de fantastik aşırı fazlaydı. Yine fantastik fazla olmasaydı belki alırdım çünkü Mercedes falan güzeldi. Mercedes için alınabilirdi fakat almadım. Sizde nasıl durumlar? Sizde bu videoyu bugün yayınlayacağım hemen olabildiğince hızlı bir şekilde. Biraz da hastaydım arkadaşlar, erken gidemedim. Yine gitmeye çalıştım, gezmeye çalıştım fakat pek güzel bir şey yoktu. Siz nasıl buldunuz mu bir şeyler? Haberiniz var mı veya bu videodan sonra gidip bakabilirsiniz. Bir şeyler buldunuz mu? Bu videoyu da arabada tamamlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranda iki tane kısa kart normal aracımız var. Bir Pekdemir'e uğradım dönüşte. Onu çekmedim videoya. Çekmeyi unutmuşum. Bu araçları buldum. İkisini de açtık fakat farklı renklerini. Bu arabaları da almak istedim. Çünkü güzel. Honda Civic seviyorum. Lamborghini de lacivertini beğendim. Bu videomuzda arabada çekmiş olacağız arkadaşlar. İlk defa farklı bir konsept. Arabada videolar gelsin mi bu şekilde? Kırmızı şeytan içinde açılımlar yapalım mı? Pek güzel bir setup olmasa da bir tripodla böyle araçları getirdim karşınıza. Yine bu iki aracı açacağız. 9'lu sete maalesef güzel bir şey olmadığı için açamıyoruz. Siz yorumlarda belirtin arkadaşlar, güzel bir şeyler buldunuz mu diye. Gördüğünüz üzere araç 2022 senesinden. Bunun mavisini açmıştık. Kırmızıyı geçen gördük Toy Shop'ta fakat almamıştık. Dedim hadi alayım. İşte ise bunları bari açayım. Bir de Honda Civic seviyorum arkadaşlar. Bunun rengi de olsun dedim. Japon serisi yine 10'da 10. 10 araçtan 10.sü. Bilmiyorum, bakalım. Bıçak falan yok yanımda. Direkt kutuyu yırtarak açıyorum. Setup'ımız yok. Arabanın içinde bir setup oluşturmaya çalıştım. Böyle gün ışığını da kullanıyoruz. Araç gördüğünüz üzere drag arabası gibi, drift arabası gibi. Arka jant farklı, ön jant farklı. Mavisinin kırmızısı aynı şeyin laciverti de denilebilir. Arkada böyle bir hata gibi bir şey olmuş. Araç kırmızı, içi bembeyaz. Şöyle tek koltuk. İçi bu arada sanki böyle içine çığ düşmüş gibi aracın. Bembeyaz, kar beyazı. Ön tarafta 78 R yazıyor yine. Farlar siyah. Bunda daha güzel olmuş. Jantlar 5 kol, altı bu şekilde. Arka tarafta detaylar yok. Bu arka tamponu hatırlıyorsunuzdur. Yolda görmüşsünüzdür illaki Honda Civic'lerde yapıyorlar böyle. Saçma sapan tamponu deliyorlar. Camlar gördüğünüz üzere puntalı. Bunlar yarış camı olduğu için böyle değişik camlar kullanıyorlar arkadaşlar. Kolay sökülüp çıksın diye. Çünkü araç kaza anında bunlar sürücünün de üstüne başına batmasın diye böyle değişik bir cam kullanıyorlar. Bunlar böyle tekmeyle kolayca çıkarabiliyorlar yarışçılar içinden. Ön tarafta egzozu bakın burada. Kaputtan çıkmış. Bu araç güzel.
Zaten elimizde vardı. Şöyle bırakalım. Lamborghini yine bulduk, aldık. Hot Wheels Exotics 10'da 5. araç. Bu da 2022 senesinin, 2023 değil. Açamadık da. Bıçağımız maalesef evde. Bu videoyu böyle arabanın içinde dedim çekeyim. Ev pek müsait değildi. Eve de gitmeyeceğim zaten. Aracın rengi bence turuncudan güzel ama turuncu gerçekçi. Çünkü bu Miura'lar turuncu olur. Bu Miura aracıyla da ilk tanışmam bu Driver San Francisco oyunu vardır. Bilenler bilir, oyun oynayanlar, araba yarışı oyunu oynayanlar. Orada görmüştüm ilk bu arabayı. Yani o oyundan tanıdım bu arabayı. O oyunda bayağı hoşuma gitmişti. Araç bu şekilde. Oradaki rengi de genelde turuncu ve yeşil oluyordu. İçi detaylı, güzel bakın. Gerçekçi yapılmış. Koltuklar böyle tırtıklı falan. Vites, ön konsol gayet başarılı. Oyundakiyle birebir. Lamborghini logosu, farlar yapılmış. Arkadaki camı da böyle kademeli bir şekilde iniyor. Plakalık, arkadaki yazılar falan gayet güzel. Stop detayları. Yine zımbırtısı yer alıyor burada. Bakın. Track Stars. Bu Hot Wheels'ın yollarına uygun bir şekilde. Öndeki jantlar küçük, arkadakiler büyük. Arka detaylar mükemmel. Premium kalitesinde. Bulursanız alabilirsiniz. Bu rengini de bence gayet hoş. Yine arkadaşlar iki tane aracımızı inceledik. Biraz marketleri turladık. Fakat elimiz boş döndük. Ben de yolda dönerken bir uğradığım Pekdemir'de bunları buldum. Bunları dedim hani açayım. Hem de farklı bir konsept olsun aracın içinde kutu açılımı. Beğendiyseniz arkadaşlar değişik setup'ı böyle geliştirerek daha güzel bir şekilde aracın içinde açacak şekilde yapıp videolar gelebilir. Yorumlarda belirtin. Aracın içinde de çekimler olsun mu böyle kutu açılımları? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar ben pek bir şey bulamadım. Ama siz bulduysanız eğer yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu Honda Civic onlu kutularda görüyordum hep siyah Type R'ı. Fakat gördüğünüz üzere 3 tane yer gezdim, pek yoktu. Hep önceki serilerden araçlardı. Siz bulduysanız yorumlarda ne gibi araçlar bulduğunuzu belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Zaten biliyorsunuz. Cevapta yazıyorum elimden geldiğince herkese. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yani yakın detayları böyle olabildiğince çekeceğim bu iki aracın. Pek fazla aracımız yok bu videoda. Kusurumuza bakmayın artık. Önemli olan sizlere hani haberi vermek için, bir de videoda da araç açmadık demeyelim diye bu iki aracı aldım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum kısmında yorumlarınızı belirtin. Videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz eğer beğenirseniz sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zile basarsanız anında bildirim gelir video yüklediğim zaman. Videoları kaçırmamak için zile de basabilirsiniz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.